Herkese selam. Bugün size Kanada içi öğrenci vizesi başvuru sürecimle alakalı kendi deneyimlerimi ve tecrübelerimi anlatacağım. Neden şu anda bu videoyu çekmeye karar verdim? Çünkü 6 ayın sonunda, geçen hafta sonunda vizemi aldım. Gerçekten çok zorlu ve sancılı bir süreçti. Aynı zamanda sadece böyle başvuru aşaması ve bekleme süreci değil, sürecin içerisindeki zorluklar ve yaşadığımız sıkıntıları da aktarmak istiyorum aslında. Belki sizin de Kanada içinden bir vize süreciniz vardır ya da başvurmayı düşünüyorsunuzdur. Çünkü biz buraya geldiğimizde yani işin muhatabı kim, ne yapmamız gerekiyor vesaire falan hiçbir planımız yoktu. Maalesef Türkiye'de böyle bir süreci araştırmadan gelmiştik. Gerçekten belki böyle saçma gelebilir ama Türkiye'deyken bu süreçlerin bu kadar zor olacağını tahmin edemedik yani tabii ki. Şimdi şöyle, ben Kanada'ya göç videosunda yine bir 3-4 dakikalık bir bölümde bahsetmiştim kendi sürecimden ama şöyle, benim eşim Ömer buraya öğrenci vizesiyle geldi. Ben de turistik vizeyle aynı anda onunla birlikte giriş yaptım. Biz 15 Aralık 2024'te geldik buraya. Yani yaklaşık şu an bir 9-10 ay falan oldu diyebilirim. Turistik vizeyle gelme sebebim Eylül 2024'ten sonra buraya gelenler için artık eşiniz kalıcı, yani kolejde okuyacaksa siz bir work permit alamıyorsunuz maalesef. Böyle bir değişiklik getirmişlerdi. Bunlardan detaylı bir şekilde Kanada'ya göç videomuzda bahsettik bu arada. Eğer merak ediyorsanız oraya gidip onu izleyebilirsiniz. Ama sonuç olarak ben herhangi bir şekilde work permit'le gelemiyordum zaten. Study permit için de Türkiye'deki sürecimizde işte dil sınavına vesaire falan girip işte sıkışık zamanda böyle kendi üzerimde çok baskı yaratacağım için, ki bir de aynı anda okul parası da çok fazla ödemek istemiyorduk biz. Yani aynı anda direkt gelir gelmez hem Ömer'in okul masrafları hem benim okul masrafım olsun istemiyorduk açıkçası. Buraya sonuç olarak ben turistik vizeyle giriş yaptım. 9,5 yıl falan bir turistik vize verildi bana. Pasaport süreniz kadar oluyordu o dönemde. Şu an bilmiyorum açıkçası. Ama şöyle bir şey, 9,5 yıl pasaportum olsa bile turistik olarak bulunduğunuz ülkeyi, en azından Kanada için öyle, Amerika için de öyle aynı şekilde, 6 ay sonra terk etmek zorundasınız. Yani 6 ayda bir ülkeye giriş çıkış yapmak zorundasınız. Sonra biz geldik ülkeye ve benim dil sınavı hazırlık sürecim falan başladı. Öncesinde gelir gelmez bir ay hem adaptasyon için hem sosyal çevre, arkadaş edinmek için ben bir aylık bir dil kursuna yazıldım. Sonrasında dil kursunu bıraktım. Kendim evde hazırlık sürecine devam ettim ve zorlu bir süreç sonunda dil skorumu alabildim. O dönemde benim için çok kolay olmamıştı çünkü tabii göçmensiniz, işte o sırada düşüneceğiniz tek şey bu değil, zorluklar var, adapte olmaya çalışıyorsunuz, işte soğukla mücadele ediyorsunuz falan, bir sürü şey var yani işin şakası.
Yani sonuç olarak bu dil skoru hazırlık süreci benim için beklediğimden uzun sürdü. Bu arada aynı zamanda bu dil sınavına hazırlanırken elim falan kırılmıştı benim ve sağ elimde direkt, yani online sınava giriyorum vesaire falan ama yine de tabii klavyede işte ne bileyim writing yaparken ya da herhangi bir şeyde mouse kullanımında bile çok etkiliyordu. O da biraz bizim sürecimizi uzattı açıkçası. Neyse, sonuç olarak Mart'ın ortası gibi dil skorunu aldım. Bu bizim tahmin ettiğimizden geç bir süreçti. Yani ben normalde 1-1,5 ay içinde falan almış olmayı bekliyordum. Ve Mayıs dönemi için başvuruyu direkt başlatmayı planlıyorduk normalde. Yani ama olabiliyor yani burada planladığınız gibi işler gitmiyor ki hiçbir işimiz bizim planladığımız gibi gitmedi. O yüzden Mart'ın ortasında biz direkt okula başvurduk. Okul süreciyle alakalı da şöyle, ben Türkiye'de endüstri mühendisliği bitirdim ve sektörde 1-1,5 yıl gibi bir tecrübem var. Buraya geldiğimde de ileride çalışmak istediğim alan o olduğu için supply chain'in lisansüstü bir programına başvuru yapmıştım. Ömer'le aynı okula. Daha sonra Mart'ın ortasında dil skorumu alır almaz biz direkt bu bölüme, zaten seçmiştim bölümü o sırada, başvuruyu yaptık. Daha sonra başvurudan ben sanıyorum ki 1-2 gün içinde falan dönüş aldım ki yani normalde birkaç hafta sürebiliyor. Hatta daha uzun sürenler de var. Ben o konuda bayağı şanslıydım yani. Bu konuda da şöyle bir avantaj oldu bize. O dönemde IRCC'nin Inside Canada Study Permit başvuru süreçleri processing time 3 hafta görünüyordu. Bunu nereden kontrol edebilirsiniz? IRCC'nin kendi sitesinde processing time yazdığınız zaman orada işte outside Canada, yani farklı bir ülkeden başvuruyorsunuz, work permit'e mi başvuruyorsunuz, study permit'e mi başvuruyorsunuz, yoksa farklı vize türleri de var bu arada, ben onları bilmiyorum. Oradan hangi türdeki bir vizeye başvuracaksanız processing time'ı görebiliyorsunuz. Neyse okuldan kabulümü alınca tabii çok hala sıkışık bir zamanımız var. Yaklaşık 1,5 ayımız falan var bizim, öyle diyeyim. Direkt biz bir avukat bulduk. Avukatla neden çalıştık konusunda ise yaptığımız araştırmalar sonucu ve çevremizden edindiğimiz bilgiler doğrultusunda bu tarz Inside Canada başvurularında sıkıntılar oluşabiliyormuş. Yani riskli olabileceği söylenmişti işin özü. Daha sonra burada yine bu Kanada'ya göç videosunda da bahsetmiştim avukat sürecinden. Direkt avukat ismiyle geçmiyor ama normal mesleği avukat olan ve danışmanlık yapan insanlar var. Biz de sürecimiz çok karışık olduğu için Türk bir tane avukatla çalışmaya karar verdik bu süreçte. En hızlı yanıt veren, o gün içinde dönüş aldığımız kişiyle çalışmaya başladık. Tabii bu süreçler, o sırada dediğim gibi hiçbir şey bilmiyoruz. Bize biraz fazla pahalıya patladı. Avukatlık ücretleri diyeyim.
Neyse, sonuç olarak biz avukatla bir süreci başlattık. Avukatla süreç nasıl oluyor konusunda ise şöyle. Kendisine belirli evrakları vermeniz gerekiyor. Zaten normal bir vize işlemi başvurusunda istenen evrakları topluyorsunuz. Mesela işte son bilmem kaç aylık banka dokümanı, işte pasaportunuzun fotoğrafı, bu tarz belgeler ya da turistik vizenizin olduğuna dair işte bir şeyler, ülkeye ne zaman giriş yaptınız, niyet mektubunuz nedir, okuldan aldığınız kabul mektubu, okula ne zaman başlayacağınız, bu tarz bayağı bir belge var yani. Zaten belge toplama işlemleri yaklaşık birkaç hafta falan sürüyor benim hatırladığım kadarıyla. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim burada. Sizin Kanada'ya turistik vizeyle gelip sizin burada bir study permit ya da work permit başvurusu yapıyor olmanız, yani öğrenci vizesi ya da çalışma vizesi için belli şartları karşılıyor olmanız gerekiyormuş. Bunların arasında da bazı maddeler var. Bunu yine IRCC'nin kendi sitesinde bulabilirsiniz. İşte ne bileyim, work permit başvurusu mu yapacaksınız ya da study permit başvurusu mu yapacaksınız? Mesela IRCC study permit falan yazdığınız zaman internette yine IRCC'nin kendi sitesinde maddeler halinde zaten yazıyor. Bulabilirsiniz orada. Ben birkaç tanesini not aldım. Geçerli bir study permit ya da work permit'inizin bulunmuş olması, halihazırda devam ediyor olması. Diğer madde ise bir aile üyesinin, yani anne babanın ya da sizin eşinizin hali hazırda geçerli bir study permit'i ya da work permit olması. Şimdi bu madde neden önemli? Çünkü ben bu maddeden başvuracağım ve eşimin geçerli 1,5-2 yıllık bir öğrenci vizesi var. O yüzden aslında ben bu şartlara uyuyor oluyorum ve normalde Kanada içinden, Inside Canada'dan başvuru yapmaya uygun oluyorum. Bu arada maddeler sadece bu kadar değil, işte ilkokul çağındaki çocukların işte belli başvurma maddeleri var, işte ya da değişim programı öğrencisi iseniz vesaire falan. Böyle yaklaşık bir 10 tane falan madde var herhalde. Uygun musunuz değil misiniz diye. Şimdi ben burada eşim dolayısıyla başvuru yaptığım için biz başvuru süreçlerimde işte Ömer'in hali hazırdaki work permit'ini, study permit'ini, onun ülkeye ne zaman girdiğini, onun pasaport bilgilerini, evlilik cüzdanımızı, onun niyet mektubunu, işte benim niyet mektubum da aynı şekilde eşimin de burada olduğunu, evlilik bütünlüğümüzü korumak istediğimizi falan filan yazdık. Yani onun evrakları da tamdı yani benim başvuru sürecimde. Evrak toplama sürecini tamamlayıp tam 4 Nisan'da benim başvuru sürecimi tamamladık avukatla birlikte. Şimdi bir portal var bu vize işlemlerini yaptığınız. Portalı biz avukat üzerinden takip ediyoruz. Yani kendi erişimimiz yok. O yapıyor gibi düşünebilirsiniz. Neyse, tabii 4 Nisan'da başvuruyu tamamladıktan sonra benim vizeyi bekleme sürecim başladı. O dönemde dediğim gibi hala 3 hafta görünüyordu processing time. Yani tam bir ay falan var benim okulumun başlamasına ki okul başladıktan 2 hafta sonraya kadar eğer onu yüklerseniz kabul ediyorlar böyle de bir şey. 15 gündü benim okulum için. Diğer okullar için bir fikrim yok. Yani yaklaşık bizim tam 1,5 ayımız falan var. Okulum benim Mayıs'ta başladı ve benim vizem hala yetişmedi.
Tabii o dönemde okulla irtibata geçtik. Dedik ki en geç ne zaman yükleyebiliriz falan filan. 15 gün daha süremiz olduğunu öğrendik. Neyse bekliyoruz falan. Benim vizem sonuç olarak yetişmedi. Bu arada ben o okuldaki artık son 15 günümde, hani okul başladıktan sonraki 15 günümde daha ertelemeden ne yapabiliriz diye avukatla falan konuştuğum zaman ve internetten de araştırdığım zaman burada MP denilen bir ofis olduğunu öğrendim ve MP ofisindeki insanların size bu göçmenlik süreçlerinizde yardımcı olabileceğini öğrendim. Bu arada ben Ontario eyaleti ve Ottawa şehri için konuşuyorum. Diğer eyaletlerde ve diğer şehirlerde nasıldır hiçbir fikrim yok açıkçası. Ama ben direkt ofisin ismini falan yazdığımda da zaten Google yorumlarda böyle işte yok işte work permit'im için çok yardımcı oldular, yok study permit'im için çok yardımcı oldular falan gibi bayağı iyi yorumlar vardı. Şimdi bu MP dediğimiz kavram da şöyle bir şey aslında. Member of Parliament diye geçiyor bu. Yani parlamentoda çalışan milletvekili mi diyeyim tam olarak karşılığını bilmiyorum ama sizin mahallenizde atanmış birileri oluyor. Yani sizin kendi mahallenizden kontrol ettiğiniz zaman kime bağlı olduğunuzu görebiliyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Sonra ben bu 15 günlük süreç içerisinde okulum hala devam ederken bu MP ofisindekilerle iletişime geçtim. Aradım ve Ömer'le birlikte dedik ki bakın benim derslerim başladı. Şu an hem derslerimden geri kalıyorum akademik olarak hem de processing time 3 hafta görünmesine rağmen benim yaklaşık 1,5 ay oldu ve benim hala neden çıkmadı? Yani bu konuda ne yapabiliriz falan gibi bir danıştık. Daha sonra bana o MP ofisinden bir case worker olarak birini atadılar. Yani benim dosyamla ilgilenecek birini bana atadılar diyeyim, öyle diyeyim. Ve ben bu kişiyle mailleşmeye başladım. Kendi başvuru sürecimi, işte avukatla çalıştığımı, eşimin de burada halihazırda bir study permit'i olduğunu, kendi sürecimizi detaylı bir şekilde anlattım ve MP'nin burada şöyle bir önemi olabiliyor. Sizin avukatınızın ya da danışmanınızın yapamayacağı şekilde direkt sizin dosyanızın gitmiş olan ofisi arayarak onlarla iletişime geçebiliyor. Yani ne durumda, ne kadar ilerleme oldu, ne yapıyorsunuz falan filan gibi bilgi alabiliyor. Size bu konuda en azından biraz daha hızlı bir dönüş oluyor açıkçası. Sonuç olarak ben MP ile iletişime geçtikten sonra MP ofisi arayıp öğrendi. İşte şu tarihte başvurmuşsunuz, şöyle olmuş, böyle olmuş falan dedi. Ama dosyamla alakalı herhangi bir ilerleme olmamıştı. O yüzden MP'nin de yapabileceği şeyler sınırlı olduğu için yani kimse oradan arayıp da yani bu processing time'ın artık geçmiş işte hızlanın bilmem ne falan demiyor bu arada. Sadece size bilgi veriyor, onu söyleyeyim. Ve MP'nin bana söylediği şey o dönemde şuydu. Yaklaşık bir yılı geçen dosyalar var ve bu bir yılı geçen dosyalar yine benim gibi Kanada içinden başvurular ve daha dosyalar açılmamış bile. İnanılmaz fazla biriken dosyadan dolayı ofisin sıkışık olduğu bana söylendi. Ve dediler ki bekle yani. Ben bu haberi aldıktan sonra yine son güne kadar bekledim. Benim derslerimi Eylül ayına erteledik. Şimdi ilk süreç böyle.
Artık dedik ki Eylül ayını erteleyince, aa tamam yani hani herhalde yazın çıkar yani, çünkü arada daha Haziran, Temmuz, Ağustos var. Ve Eylül ayında da yine 2 haftalık bir sürecim olacak okul başladıktan sonra falan. Yani arada çok fazla süre var. Neyse, yaz dönemi içinde şöyle biz bekliyoruz. Haziran geçti, Temmuz geçti. Ağustos'un da yarısını geçmişiz artık, son haftalarındayız falan. Ve benim dosyamdan hala bir ses soluk yok. Herhangi bir güncelleme bile yok. Tabii ben yaz boyu işte birkaç kere yine MP ile iletişime geçiyorum, işte mailleşiyorum falan filan. Ben başvurduğumda bu proses süresi 3 hafta görünen şey, sallıyorum işte aradan 2 hafta geçti, 5 haftaya çıktı. Aradan 5 hafta daha geçti, 7 haftaya çıktı. Sonra 11 haftaya çıktı. En son 14 haftaya çıktığını hatırlıyorum. Ama tabii ben 14 haftaya çıktığı sürede bile onun zaten üzerindeydim yani. Yani sallıyorum 16. Haftadır bekliyordum artık. Bilmiyorum o dönemde nasıldı. Ama hani zaten o proses zaman hep içindeydim. Daha sonra 14 haftadan tekrar düşmeye başladı. İşte 12. haftaya düştü, 10. haftaya düştü, 9. haftaya düştü falan derken proses zamanı sanıyorum ki işte bir 6-7. haftaya falan düştü. Ağustos'un sonunda sanırım hatırladığım kadarıyla. Hem proses zamanı artık düşmeye başladığı için, neredeyse 6. 7. haftalara düştüğü için tekrar ve benim okulum da Eylül'de başlayacağı için artık ben MP ile mailleşmelerimi biraz sıklaştırmaya başladım. İşte hani ne zaman açıklanır, ben okulu tekrar ertelemek zorunda kalacağım. Bakın bunu yapma sadece 2 tane hakkım var. Yoksa param yanacak. Tabii ki problemlerimi söylüyorum. Diyorum işte böyle böyle bilmem ne falan. MP de yine elinden geleni yapıyor bu arada. Bence inanılmaz bir hizmet. Gerçekten çok inanılmaz yardımcı oluyorlar. Yani en kötü ihtimalle maillerime 2 günde, 3 günde bir dönüş almışımdır sürekli, öyle söyleyeyim. Ve ofisten eğer bir dönüş gelirse sizi direkt güncelliyorlar. Bu arada şunu söylemiş olayım. Mesela ben Mayıs döneminden Eylül dönemine okulumu ertelediğim zaman Eylül ayında başlayacağımı gösteren dokümanları tekrar sisteme yüklüyoruz biz avukat aracılığıyla. Ki benim vizem çıkarsa Mayıs döneminde değil de, hani Mayıs döneminde başlamışım gibi değil de Eylül döneminde başlamışım gibi vize versinler diye. Ağustos'un sonunda biz bu MP ile süreçleri sıkıştırdığımız zamanlarda avukattan bir haber aldık, telefon aldık ve dedi ki hızlı bir toplantı yapabilir miyiz? Ben de Ömer'e dedim ki ben dedim kesin red aldım yani. Çünkü zaten aylardır bekliyorum, inanılmaz sinirlerim bozulmuş ve açıkçası çok da umutlu ve pozitif düşünemiyorum artık o raddede. Ve toplantının sonucunda gerçekten de benim tahmin ettiğim gibi red almışım. Yani red almak bu arada tabii ki olasılıklardan biri. Sizin belki ekonomik durumunuzdan dolayı yetersiz bulunmuştur, red almışsınızdır. Ya da bu kontenjan muhabbetleri var mesela, hani Ontario'daki kontenjan dolmuştur. O yüzden red almışımdır. Ya bir sürü olasılık var hani baktığınız zaman. Zaten hani vize başvurularında red almaya ülke olarak bence çok alışkın bir ülkeyiz. Yani bu her zaman beklediğimiz bir sonuç. Daha sonra bizim avukatımız Benim dosyamı inceleyen kişinin notları olan bir şeyi paylaştı. Yani bu artık zorunluluk haline gelmiş benim bildiğim kadarıyla ki müthiş bir şey. Siz neden red aldığınıza dair bir not alıyorsunuz. Yani neden, sebep ne gibi. Benim dosyamı inceleyen kişi tarafından ise benim red alma sebebim şu şekilde yazılmış. Benim Kanada içinden başvuru yapmaya uygun olmadığım şeklinde. Ki konuşmanın başına söyledim. Bu IRCC'nin kendi orijinal sitesinde belli başlı uygunluk aşamaları var. Yani uygunluk şartları var. Siz eğer bunları sağlayabiliyorsanız sadece başvuru yapabiliyorsunuz demiştim. Ve benim eşimin burada geçerli bir öğrenci vizesi var. Benim Kanada içinden başvuru yapamamam gibi bir şey söz konusu değil yani. Ki biz bir de buna hani Ömer'le kendi kafamıza göre başvurduğumuz bir süreç değil. Avukatla başvuruyoruz yani. Hani zaten öyle bir şey olsa avukat bizi uyarırdı. Derdi ki senin Türkiye'ye gitmen lazım ve Türkiye'den başvuru yapman lazım. Zaten avukat da çok şaşırdı zaten bu sonuca ve dedi ki hani ben kaç yıllık meslek hayatımda ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Önümüzde iki seçenek vardı bizim, ya ben tekrar Türkiye'ye gideceğim ve Türkiye'den bir başvuru yapacağım ya da itiraz edeceğiz gibi. Bu red kararından sonra Ömer'le ikimiz de yıkıldık yani. Çünkü zaten çok uzun bir zamandır bekliyoruz. Artık bu hani hem psikolojik olarak bize zarar vermeye başlamış bir süreç. Hem ben çalışamıyorum. Sadece Ömer'in part-time çalıştığı bir parayla geçinmeye çalışıyoruz. O yüzden yıkıldık yani. Artık o süreçte de yapacak bir şey olmadığı için ve tekrar bir başvuru yapmak bize çok maliyetli olacağı için. Çünkü uçak biletleri 1000 dolardan başlıyor. Ben Türkiye'ye gideceğim. Türkiye'de kalacağım sürede yine para harcayacağım. Yani gerçekten çok maliyetli bir şey olacaktı bizim için ki yine avukatla başvurmaya karar verirsek eğer yine danışmanlık ücretleri de var. Biz ilk başvuru sürecim için 4500 Kanada doları bir para ödedik. Durum böyle olunca biz Ömer'le dedik ki yani hani bu bizim hatamız olan bir şey değil. Sonuçta biz eksik bir evrak yüklemedik ki bundan da mesela red alabilirdik. Ya da hatalı bir işlemimiz olmadı, işte sadece belki de düzgün incelenmedi yani. Sonra ertesi gün biz böyle bayağı güzel bir dosya hazırladık işte. IRCC'nin kendi sitesindeki uygunluk başvuruları ve benim hangi maddeden aslında başvurdum, eş durumundan başvurdum. İşte highlight ettik, altını çizdik. Sisteme yüklemiş olduğumuz bütün eşimin dokümanlarını, işte work permit'ini, study permit'ini, evlilik cüzdanımızı, Ömer'in pasaportlarını, yani bütün eş belgelerini de yüklediğimizi gösteren kanıtları yine altını çizdik hepsinin. Ve en sonunda da bizim dosyamızı inceleyen kişinin yorum olarak benim uygun olmadığım yorumunun da altını çizerek yüz yüze konuşmaya MP ofise gittik. Ertesi gün sabah direkt. Normalde randevusuz kabul edilmiyorsunuz ama kapıda dedik ki yani bizim acil bir göçmen sıkıntımız var, sürecimiz var ve sağ olsunlar bizi kabul ettiler. Zaten konuştuğumuz, orada yüz yüze konuştuğumuz kişi de Benim dosyamı inceleyen kişiydi şansımıza. Sonra o dosyamı inceleyen kişiye dosyamı sunduk. İşte gösterdik neden red aldığımı ama IRCC'nin kendi sitesinde yazan uygunluk şartlarını, siteye yüklediğimiz eksiksiz dokümanları ve her şeyi. Sonra MP ofisindeki bu kişi baktı ve bizim haklı olduğumuzu gördü. Yani normalde benim Kanada içinden başvuru yapabilmeye uygun olmam gerekiyor ve benim red sebebim bu olamaz. Sonra dedi ki işte tamam, ben ofise tekrar iletişime geçeceğim. Bunu incelemeler için tekrar bir reconsideration letter denilen bir letter daha, yani bir mektup göndermeniz gerekiyor. Bu da sizin dosyanızın tekrar incelenmesi için oluşturduğunuz bir talep. MP ofisle görüştüğümüz gün eve geldik ve bir saat içinde MP ofisteki kişi bizi aradı geri. Çok hızlı bir dönüştü gerçekten ve dedi ki gerçekten de bir hata olabileceğini düşünüyorlar dedi. Ve dosyanız tekrar incelenebilir dedi. Çok saçma bir hatalı sebep yüzünden ya da eksik inceleme yüzünden diyeyim red alıyorsunuz ve bu red için bile tekrar tekrar uğraşmanız gerekiyor itiraz süreci için hem avukatla hem MP ofisle. Sonrasında da yani evet hata yapmış olabiliriz gibi bir dönüş alıyorsunuz. Biz reconsideration letter'ı tekrar bir açıp incelemelerini bekliyoruz ki bu arada daha dosyam açılmadı bile tekrar. Yani bu süreç şu şekilde ilerliyormuş. Siz bir reconsideration letter gönderiyorsunuz. Kendiniz olabilir ya da birinin aracılığıyla. Daha sonra ofis nedenlerinizi okuyor ve sizin dosyanızı tekrar açıp açmayacağına karar veriyor. Bu böyle bir süreçmiş. Neyse, aradan bir hafta geçti, dönüş yok. 2 hafta geçti, dönüş yok. 3 hafta geçti, dönüş yok. Eylül dönemi de geçti artık. Ben derslerimi erteledim tekrar Ocak dönemine. Ama o raddeden sonra şey düşünüyorum artık. Yani hani artık okumayayım ya. Gerçekten istemiyorum yani. Şimdi hiçbir heves kalmamış. Neyse aradan bayağı uzun süre geçti ve ben Ekim ayının başında tekrar MP Office ile iletişime geçtiğimde bana şu söylendi. Hala reconsideration letter incelenmemiş. Hala aynı durumdayız yani. Normalde bir hafta 10 gün içinde geri dönüş yapılması gereken yerde bana dönüş yapılmamıştı. Ve bana o dosyamı takip eden kişi dedi ki en sonunda, yani belki de tekrar başvurmayı düşünebilirsin. Yani bu bana göre şu demek, artık hani çok fazla bir umudun olmasın çünkü belli ki bu işler yavaş ilerliyor. Yani sen en iyisi tekrar başvur Türkiye'den. Bu arada videonun başında dediğim gibi eğer turistik vize ile geldiyseniz benim gibi isterse 9-10 yıllık bir vizeniz olsun, 6 ay içerisinde ülkeden çıkış yapmadıysanız eğer bir turistik vize uzatma başvurusu, yani turistik vize extension yapmanız gerekiyor. Şimdi biz bunu Ömer'le ikimiz yaptık. İşte gereken belgeleri topladık. Normal bir şekilde vize başvurumuzu yaptık. Sebebimiz de zaten belliydi. Çünkü o dönemde benim hala açıklanmamış bir study permit başvurum, okuldan aldığım kabulüm ve eşimin burada olma sebebi vardı. O yüzden hani çok red alacağımı düşünmüyordum açıkçası o dönemde.
Ama o başvuruyu da normalde benim Haziran'da artık buradan çıkış yapmış olmam gerekiyor ülkeden. Mayıs'ta falan yaptık sanırım. Ve Mayıs'ta yaptığım başvuru için Ekim'de bile hala sonuç yoktu. Öyle diyeyim. Sonra geçen hafta hiç beklemediğimiz bir anda, Ömer'in izin günüydü o gün. Benim telefonuma bir mail geldi. Kanada Government'tan, Kanada Devleti'nden. İşte web sitenizi girip güncellemeyi kontrol edin gibi bir şey. Ama dediğim gibi bu sadece benim turistik vize işlemimle alakalı bir sonuç olabilirdi. Çünkü biz zaten benim öğrenci vize işlemlerimi avukat aracılığıyla yaptık. O yüzden direkt avukata gidiyor o bilgiler. Neyse sisteme baktık. İşte bir tane mail gelmiş, bir tane mektup gelmiş. Ve diyor ki sizin diyor turistik vizeniz geri çekilmiştir. Withdrawal letter diye bir şey gelmiş yani. Sebep olarak da mektupta şu yazıyor. Benim hala hazırda bir öğrenci vizem olduğu 2026 Kasım'a kadar. Yani <laughs> hani benim vizem falan yok benim bildiğim kadarıyla. Sonra direkt avukatı aradık tabii. Hani acaba avukat mı kontrol etmeyi unuttu, belki gözden kaçırdı falan diye. Ve avukat sisteme baktığı zaman benim hala bir öğrenci vizem falan görünmüyor. Ama şöyle bir gelişme olmuş. Benim reconsideration letter'ımı tekrar açmayı kabul etmişler ve dosyam tekrar açılmış. Bu olmuş yani. Sistemde sadece tek görünen şey bu. Avukat da yani dedi ki bu bir hata da olabilir. Yani belki senin gerçekten study permit'in gelmedi ya da geldi ama sistemde bunu güncellemediler. Avukat dedi ki işte eğer vizen çıktıysa bu hafta içinde sonuç alırsın. Sonra ertesi gün Ömer bana mesaj attı ve dedi ki avukat ona bir ekran görüntüsü atmış ve ekran görüntüsünde benim hem work permit'imin hem de study permit'imin yaklaşık bir yıllık bir şekilde onaylandığı yazıyor. Çok şükür. <laughs> Yani 6 ay geçmişti o dönem. 6 ay, 6 ay 3. günde vizem onaylandı artık. Bu arada bu vize alma süreci de sistemde onaylanmış olmasına rağmen şu an grevdelermiş bu dokümanları bana getirecek olan kişi. Post office diyeyim yani. O yüzden ne zaman geleceğini bilmiyoruz. Hani belki 3 ay sonra gelecek, belki 5 ay sonra gelecek. Ha, çok büyük problem oluşturmaz çünkü zaten sistemde böyle bir şey var. Ama şunu söylemeyi unuttum ki vizemi de yanlış tarihe göre vermişler. Yani demiştim ya işte biz Mayıs döneminde okulu ertelediğimiz zaman Eylül dönemindeki okul evrakları için tekrar bir şey göndermiştik. Eylül döneminde Ocak dönemini ertelediğimiz için de tekrar sisteme bunu girdik aslında, güncelledik yani. Normalde benim vizemin Ocak dönemi için verilmiş olması gerekiyor. Çünkü Ocak'ta başlayacağım okula. Ama benim vizem Eylül dönemi için verilmiş. Yani hani bu da bir sıkıntı. Çünkü ya tekrar vize başvurusu yapmak durumunda kalacağım ya tekrar itiraz etmek durumunda kalacağım. Yani buna uğraşacak olmak bile çok canımı sıkıyor şu an bu kadar süreçten sonra, bu kadar sıkıntıdan sonra.
Yani mesela şu anda sevinemiyorum bile. Hani vizemi aldım. Tamam, en azından belirsizlik gitti falan. Bu arada bayağı mutluyum bunun için ama yani şu an bile uğraşacak bir şeyim var. Benim bu süreçle alakalı anladığım şey şu. Göçmenlik süreçleri gerçekten Türkiye'den anlaşılamayacak kadar zor, yıpratıcı ve çok sabırlı olmanız gereken durumlarmış ve Türkiye'den ya da farklı bir ülkeden başvuru yapma şansınız varsa kesinlikle onu tercih etmenizi öneririm. Çünkü süreç hem daha hızlı, processing time her zaman daha kısa görünüyor Inside Canada başvurularına göre, hem de yani kendi ülkenizde en azından çalışabilirsiniz o süreçte beklerken ya da ne bileyim işte hani göçmenlik süreçleriyle alakalı stresli olduğunuz farklı durumlar olmayacaktır. Her konuda avantajlı olacaksınız. Ekonomik olarak yine en azından birikimden harcama vesaire gibi durumlar olmayacaktır. Yani böyle bir imkanınız varsa kesinlikle tavsiyem budur. Benim deneyimlerim bu şekildeydi. Yani ben kendi deneyimlerimi anlattım diye tabii ki herkesin süreçleri aynı olacak diye bir şey de yok. Bazı insanlarınki bir ayda da çıkabilir, bazılarınınki bir yıl, 2 yılda da çıkmaya da bilir, bilmiyorum. Şuna inanıyorum işte, her işte bir hayır vardır. Belki de böyle olması gerekiyordu. Zorlu da olsa başardık sonunda. Ömer zaten çok mutlu yani bu süreçte <laughs> artık başının etini yemeyeceğim için. Şaka bir yana gerçekten ikimiz de en azından belirsizlik bittiği için gerçekten rahatlamış hissediyoruz. Bu güzel haberi de sizinle paylaşmak istedim. O zaman haftaya görüşürüz.